Biraz da geçecek. Önce bir selamlama yapayım. Ee, sevgili Araklı hemşehrilerim, Şarkikaraağaçlı hemşehrilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Cumanız mübarek olsun. Bu mübarek cuma gününde sizleri Arak Köyü'nde böyle karşımda görmekten ve işinizi, gücünüzü, bağınızı, bahçenizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu bırakıp bize gelmişsiniz. Hepinize şükran duyuyorum ben ve arkadaşlarım. Burada ilçe başkanlarımız da var. Yalvaç ilçe başkanımız var, Atabey ilçe başkanımız burada. Ee, biz il yönetimi az önce söyledi il başkanım. Ve tabii Şarkikaraağaç ilçe yönetimiyle beraber huzurunuzdayız. Neden bugün biz sizi ziyarete geldik? Şimdi seçim zamanı milletvekillerinin adetidir. Oy istemeye giderler. Hani vekil geldi acaba seçim mi var falan diyorsanız seçim falan yok. Keşke olsa. Keşke olsa da biz de bu memleketin, Arak'ın, Şarkikaraağaç'ın, Isparta'nın, Türkiye'nin problemlerini bir an önce çözmek üzere iktidar olsak ve çözsek. İktidar olunca çünkü işler çok daha kolay. Ama Türkiye'de yirmi seneden beri süregelen bir iktidar var. yirmi seneden beri hatta burada uzun yıllar milletvekilliği yapan arkadaşlarım var. Hiçbirini ben buraya eleştirmeye gelmedim. İktidarı eleştirmeye de gelmedim. Kendi partimi methetmeye de gelmedim. Sizden oy istemeye de gelmedim. O zaman buraya niye geldiniz bu arkadaşlarla beraber derseniz, ben Arak Köyü'nün problemlerini, sorunlarını, Araklı hemşehrilerimin, bizi seçen seçmeyen, oy veren vermeyen kim varsa Arak'ta yaşayan kardeşlerimin, abilerimin, ablalarımın problemlerini alayım, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne götüreyim. Madem bizi milletvekilleri seçmişler, Isparta milletvekiliyken hali hazırda sizin problemlerinizi, verdiğimiz sözleri yerine getirelim diye geldim. Beni takip edenleriniz vardır. Çok konuşuyorum. Çok fazla önerge veriyorum. Çok problemleri dile getiriyorum. O yüzden biraz böyle bana hatta konuşma yaparken kürsüden buradan bağıranlar falan oluyor.
Hepiniz e, hoş geldiniz. Bizim problemlerimiz çok. E, çoğunu dile getirdiniz. Tabii e, bilmediğiniz veyahut da unuttuğunuz şeyler olabilir. Ben buranın kooperatif başkanıyım. Bizim de sıkıntılarımız var. sekiz aydır süt iadelerinin e, zaten yarıya düştü. Süt iadeleri verilmiyor. Vatandaş e, yem alacak, saman alacak, küsp alacak. Bunları e, dile getirmenizi rica ediyoruz öncelikle.
Hayvancılıkta da işte hayvanların satacak adam para etmiyor, kestirecek kestiremiyor. Yani bizim sıkıntılarımız büyük vekilim bu konularda. E şu anda insanlar silaj alacak, saman alacak, samanlarını alamıyorlar. Çünkü sekiz aydır iadeler gelmiyor. Kesim olmuyor. Yani sıkıntı büyük. Öncelikle buraya geldiğiniz için teşekkür ederim.
Şimdi bu hayvancılık konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hayvancılık ve süt besicilik konusunda en son sütle ilgili konuşmamda onu da size ulaştıralım. Gene burada köylülerimize dağıtalım. Orada dedim ki sütçülük yapanlara bu iki nokta sekiz diye belirlediğiniz fiyat, bu sütçülüğü bırakın, gidin evinize, hiçbir şey yapmayın kardeşim. Hayvanlarınızı da gidin öldürün, ne yaparsanız yapın demek dedim. Meclis kürsüsünde söyledim bunu. Bu fiyatlarla gerçekten zaten ayakta durmanız imkansız. İmkansız. Her şey almış başını gidiyor. Şimdi bir yandan hububat, bakliyat için.
Şimdi e, bizim yukarıda Köprü Köyü'nde yıllar önce yapılan bir baraj vardı. Hala devam ediyor. Yağışların az olması dolayısıyla su az birikti fakat yapılan seçim sonucu yönetim değişti. Bizim köyümüz hariç diğer üç köye su verildi. Bizim köyümüze su verilmedi. Bunu muhtar ve kooperatif başkanı da bizzat ilgilendi. Gidildiği yerlerde, yetkililerde,
Diğerleri
vekilim gidildiği yerlerde de bizi hep dolandırdılar. Yok işte görevli izine gitti, yok koronavirüslü, yani sezonu tamamladılar ve salladılar.
Salladım.
E, maalesef e, ya bizim vergilerimizle yapıldı bu. Tamam, su gerçekten az. Hepimiz bunu biliyoruz ama yani böyle bir şey olur mu ya? Ve e, hükümet komiseri demesine rağmen bu yaptığınız yanlış bir oylama demesine rağmen hala e, geçer geçtiler. Ve asker vermediler bizim köyümüze suyu. Yani kanunsuz bir şekilde vermediler. Tek Köprü köyünden oy çok çıktı diye. Bütün gidilen Şarkikaraağaç'a gidildi, Isparta'ya gidildi.
Şimdi sen bir dakika.
E, hani sizin çözüm babında değil de en azından yani böyle bir ayırdım olur mu?
Dile getirsin.
Dile getirseniz.
İsminiz neydi?
Hadi ilk sana bulun.
Şimdi Ali İhsan kardeş, kardeşim diyoruz müsaade edersen. Devam et, konuşursan devam et.
Vallahi benim sorunum buydu yani. Çok daha da hayvancılığa başkanımız değildi.
Şimdi böyle bir ayrımcılık olmaz. Onun için kanalizasyon.
Yeter. Bilmiyorum başka Isparta'da yetersiz olan köy var mı?
Olmaz mı?
Dolu.
Çok mu?
Olmaz mı?
Sizin köyde de yetersiz.
Daha geçen hafta, iki hafta evvel Uluborlu'nun köylerini gezdim. Yani orası biliyorsun merkeze daha yakın. Ee, maalesef e, orada da sıkıntı olan yerler.
Vekilim köyü bırakın ilçeler var hala ya.
Bilmiyorum, bizim köyümüzde yetersiz.
Şey, Yalvaç, kanalizasyonu
Kanalizasyon problemi.
Evet, yarısında var, yarısında yok.
Yarısında var, yarısında yok.
Yarısında var. Peki ne zamandan beri bu sorun devam ediyor?
Akan e, köy çeşmelerimiz var. Yıllar önce üstüne çiftlik kuruldular. Şu anda köyümüzde su sıkıntısı var. E, onlardan devamlı aktığı için vatandaş on kişi birleşti. Şu anda bir kişiye devretti. Oradaki çiftliği şu anda çeşmelerimiz bir tanesi burada, üç tanesi ileride. Orada yıllardır uğraşıyoruz.
Çeşme kaynağına çiftlik kur.
Hiçbir kimse, evet. Bak şu anda su, Devlet Su İşleri'nin barajı var.
Ruhsatlı mı? Ruhsatlı mı çiftlik?
Devlet Su İşleri'ne yetkililer çağırdım ben. Ben dedi buraya ruhsat vermedim dedi. Barajın üstüne dedi, borusunun üstüne dedi bina yapamaz dedi. Ama ruhsatsız.
Hayvan çiftliği.
Büyük bir tane ruhsatsız yani.
Ona da bakalım hemen.
Bizim şu anda vatandaşımız dağdan su dolduruyor.
Türkiye'deki...
Bak altı yedi tane köy çeşmesinden su içemiyor.
Vekilim, vekilim burada
Ya olur mu ya?
on kilometreden su getiriyoruz arabayla.
çeşme var, içemiyoruz şurada. Şu çeşmeyi içemiyoruz.
Ya
Şarıl şarıl akıyor.
Su yok köyümüzde.
ya o kadar üzülüyorum ki ben suyu arayıp bulan, bütün memleketi hatta dünyanın birçok yerine götüren bir adamın yanında ömrümün çok faydalı kısımlarını geçirdim Demirel'in yanında. Kalkıp Demirel'in Isparta'sında, memleketinde burada bu sorunları duyunca inanın tüylerim diken diken oluyor. Çok utanıyorum ve üzülüyorum.
Sorun kaynakta.
Ne gerekiyorsa, elimden ne gerekiyorsa size olan borcumdan değil sadece. Yani onca gündür geçirilmiş Demirel'e karşı olan vefamızdan olsa bunları gidermemiz lazım.
Yıl iki bin yirmi bir.
Yani yıl iki bin yirmi bir utanılacak bir şey. Yani kuru kuru çorak tarlaları başa, kuru çorak tarlaları suya, buğdaya kavuşturan adamın yanında gel geliyoruz ya.
beş yüz başlık bir çiftlik. beş yüz başlık bir çiftlik. Kaldırılsa bir şey yok.
Olmaz.
O hayvanların pisliği bu suya iniyor.
Komple bizim içtiğimiz suya gidiyor.
Çeşmelere dağılıyor su.
Bizim köyümüze yetecek kaynak suyu şu anda kullanamıyoruz yani.
Anladım.
Hangi suyu kullanamıyoruz yani?
Sağ olun. Ben hemen, ben, ben bütün bu olamaz.
Yani bu önemli. Bunu ne?
Ne yapıyorsunuz? Okuyor musunuz? Yüksek, bravo, çok iyi. Hangi okullar? Hiç duyuyorsun, iş arayacağım diyor. Ya ne de gerek. İktidara gelince inşallah bu liyakat işini önemli. Türkiye Cumhuriyeti Kimlik Kartı yapacağız. O tek amacımız. O ben onun için torpilim yok.
Şu anda bu alıyor.
Tırmalıyorsunuz. Allah yolumuzu gerçekten.
Şu anda
Ama bizim bu Cumhuriyet'in tanıdığı fırsatlar size tanınmalı.
yok. Vekilin mecliste yaptığı şeyler.
Dolayısıyla elimden ne gerekiyorsa yapacağım.